Yıl 1929. Topkapı Sarayı'nın tozlu arşivlerinde tesadüfen bir deri parçası bulundu. İlk başta sıradan eski bir harita sanıldı. Ama incelendiğinde bilim dünyası şoke oldu. Bu harita 1513 yılında çizilmişti. Ancak o tarihte henüz keşfedilmemiş olan Güney Amerika kıyılarını hatasız gösteriyordu. Daha da tuhafı, bazı iddialara göre Antarktika'nın 6000 yıl önceki buzsuz halini çizmişti. Peki uyduların olmadığı bir çağda bu nasıl mümkündü? Bugün tarihin en büyük haritacılık gizemini, Piri Reis'i inceliyoruz. Piri Reis dediğimizde aklınıza sadece kütüphanede çalışan bir alim gelmesin. O, Akdeniz'in hırçın dalgalarında pişmiş, barut kokusunu ciğerlerine çekmiş gerçek bir savaşçıydı. Amcası Kemal Reis'in yanında korsanlıktan amiralliğe uzanan bir hayat sürdü. Onu diğerlerinden ayıran en büyük özelliği ise sadece savaşmıyor, gittiği her limanı, gördüğü her sığlığı ve içtiği suyun tadını bile not ediyordu. Bu müthiş gözlem yeteneği efsanevi Kitab-ı Bahriye'yi doğuracaktı. Gelelim asıl bombaya. 1513 tarihli o meşhur harita. Piri Reis haritanın kenarına bir not düşmüş. Bu haritayı 20 farklı kaynaktan derledim. Bazıları Büyük İskender zamanından kalma. Düşünebiliyor musunuz? Kristof Kolomb bile gittiği yerin yeni bir kıta olduğunu anlamamışken Piri Reis Amazon Nehri'nin ağzını ve Ant Dağları'nı hatasız çizmişti. Bilim dünyasını ikiye bölen o soru hala masada. Piri Reis, antik dünyanın kayıp bilgilerine mi ulaştı yoksa bizden gizlenen başka bir teknoloji mi vardı? Ancak bu büyük dehanın sonu başarıları kadar görkemli olmadı. 80'li yaşlarında Hint donanması komutanı iken siyasi entrikaların kurbanı oldu. Hürmüz kuşatmasındaki bazı kararları yanlış anlaşıldı veya bilerek yanlış aktarıldı. Ve ne yazık ki 1553'te Kanuni Sultan Süleyman'ın emriyle Kahire'de idam edildi. Dünya tarihini değiştiren bu zeka bir cellat kılıcıyla son buldu. Piri Reis'in haritası bugün hala Topkapı Sarayı'nda ve gizemini korumaya devam ediyor. O sadece bir denizci değil, geçmişin ve geleceğin bilgisini birleştiren bir köprüydü. Peki sizce bu haritadaki doğruluk payı sadece bir tesadüf mü, yoksa Piri Reis bizim henüz bilmediğimiz bir sırrı mı keşfetmişti? Yorumlarda tartışalım. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere.